Nişanlısı tarafından katledilen 18 yaşındaki Oya dünün en acı haberlerinden biriydi. Cinsel istismara uğramış, hamile kalmıştı. Bunu öğrenen nişanlısı tarafından katledilen kız bugün gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı.
Kardeşimize Rabbimiz gani gani
Daha 18 yaşındaydı. Aklında binbir hayali, önünde yaşayacak çok günü vardı. Karnındaki bebeğiyle bir cani tarafından acımasızca öldürülen Oya Budak bugün İstanbul'da ailesinin dinmeyen gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Rabbimiz gani gani rahmet eylesin.
Vurma, vurdular, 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 kızı vurdular. 18 yaşındaydı daha. Tecavüze uğradı o kız. Onun bir suçu yoktu.
Olay İstanbul Sarıyer'de 2 gün önce yaşandı. İddiaya göre talihsiz genç kız bir iş arkadaşı tarafından 6 ay önce cinsel istismara uğramış, hamile kalmıştı.
Torunumu depoya kilitliyor, kızı orada tecavüz ediyor. Kız korkudan bize, babasına, alalarına, hiç kimseye söyleyemedi.
Oya Budak sonra başkasıyla nişanlandı ancak nişanlısı katili oldu. Karnı büyümeye başlayınca durumu öğrenip Oya Budak'ı adeta kurşuna dizdi. Hem onu hem de karnındaki bebeğini acımadan öldürdü. Sonra da hiç utanıp sıkılmadan iyi yaptım dedi.
Neden yaptın? Hiç mi vicdanı sızlamadı? Niye iyi yaptın?
Hem karnındaki bebeğe hem canımıza kıydı.
Daha ömrünün baharında hayattan koparılan genç kadın için İstanbul Kağıthane'deki Yahya Kemal Camii'nde cenaze namazı kılındı. Ailesi evlatlarını gözyaşlarıyla uğurladı. Oya Budak cenaze töreninin ardından Yeni Ayazağa Mezarlığı'nda toprağa verildi.